Merhaba herkese, iyi akşamlar. Bu akşam da yine düşüncelerden, hatta aslında düşüncelerde inandığımızdan, ee, o yolda, o süreçte ilerlerken ki durumlardan biraz daha bahsetmek istedim. Şöyle anlatabilirim aslında. Şimdi ee, biz bir şekilde bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde bir, bir sürü seçim yapıyoruz. Bundan zaten daha önce de bahsetmiştim. Ve bu seçimlerde e, o an iyi ya da kötü ya da e, işte hani bizi modumuzu düşüren ya da yükselten süreçlerde ilerliyoruz hayatımızın her noktasında aslında. Yani yeni bir işe adım attığınızda, yeni bir şeylere adım attığınızda özellikle hiç fark ettiniz mi? Öyle sorayım. Yani bir şeylerin yolunda gitmediği, işte ilk attığınız o adımlarda ya da o süreçlerde, hatta bu uzun, eğer netseniz yolunuzda ya da o seçimi yapmışsınızdır artık, zaten netsinizdir. Fakat işte bir sürü engel çıktığını düşünüyoruz. Ve bu engellerde e, nasıl tepkiler veriyoruz mesela? Yani neler yaşıyoruz, neler oluyor? İşte bundan bahsetmek istedim biraz. Aslında şöyle bahsetmek istiyorum. Yani biz hayatımız boyunca bir sürü deneyim yaşıyoruz ve bir sürü deneyim yaşayacağız. Yani bir sürü yeni şey, yeni bir şeylere, yani iş olsun, ilişki olsun, bir sürü yeni insanla tanışıyoruz yani örnek olarak her gün yani e, bir sürü farklı kişiyle tanışıyoruz. Bir sürü ya enerjisi uyuyor ya enerjisi uymuyor ya e, bir şekilde bizi tetiklediği noktalar oluyor ya da bizim onları tetiklediğimiz noktalar oluyor. İşte bu süreçler belki de hiç şu açıdan baktık mı? Ya bizim gerçekten kendi gelişimimiz için oluyorsa, yani biz bu kadar üzüldüğümüz, biz bu kadar kendimizi hırpaladığımız, o inandığımız düşünceler gerçekten o an için inanmamız gerekiyorsa ve biz o acının içinde bir şekilde kalıp aslında onun gerçekten bize ne kattığını fark edene kadar o acıyı sürekli yaşıyorsak, yani hani her değişim bir farkındalıkla başlıyor. Yani her düşünce bir farkındalıkla dönüşüyor. Fakat bunu ne kadar hayatımıza adapte edebiliyoruz? Ya da bununla nasıl ilerliyoruz? Yani hani diyoruz ya bir şeylere adım attığımızda ya da neden hep benim başıma geliyor? Ya da neden hep ben yaşıyorum? Bir yeni bir deneyimde, yeni bir ilişkide, yeni bir işte, yani hayatımızda neyi yeni deneyimliyorsak ya da neyi yeni deneyimlemek de değil, yani neye yeni adım atıyorsak. İşte bu yüzden de bundan bahsetmek istedim biraz size.
E, çünkü bizim her yeni adımımız bizim e, bir şeylere gerçekten isteyip istemediğimizi, gerçekten o yolda istikrarlı yürüyüp yürümediğimizi ve gerçekten kendimizin ne isteyip istemediğini görmemiz için oluyor olabilir mi? İyi akşamlar.